And here's that moment, Megan.
ABD'li SpaceX şirketinin Dragon adlı uzay kapsülü Uluslararası Uzay İstasyonu'na kenetlendi. İstasyona ulaşan astronotlar meslektaşları tarafından sevinçle karşılandı. 16 saatten daha kısa sürede istasyona ulaşan ekip, 6 ay boyunca çeşitli bilimsel araştırmalarla rutin bakım işlerini yapacak.
Welcoming the Crew 4 astronauts on board. You see all smiles around as Jessica Watkins.
Tekrar tekrar kullanılabilen ticari amaçlı kapsül bu kez 3 NASA, bir de Avrupa Uzay Ajansı'nın astronotunu taşıdı. Ekipte yer alan Jessica Watkins, uzay istasyonuna giden ilk siyahi kadın oldu.
At the end of the access arm, there's a seal that extends.
Dragon adlı kargo kapsülü 2010 Aralık ayındaki ilk resmi uçuşunun ardından sağlam şekilde geri dönen ilk ticari uzay aracı olarak tarihe geçti. Dragon kapsülü, SpaceX şirketinin NASA ile imzaladığı 2 milyar 600 milyon dolarlık sözleşme kapsamında 2012 Ekim ayından itibaren düzenli uçuşlarına başladı.
We'll also start to get ready for the nose cone opening.